Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Netflix'ten film ve dizi önereceğim. Şimdi Netflix'e giriyorum. Telefondan öyle öneriyorum size. Netflix'e basıyorum.
Bugün tamam, çarşamba.
Şu an giriyor. Evet.
Kurul toplanacak mı ya?
Şimdi Rise of Empires Ottoman diye bir film var. Dizi hem belgesel tadında hem de tarih bir dizi. Bunu izleyebilirsiniz. Hem bilgi falan girer aklınıza. Bilgi girer. Karantinada falan bir şeyler öğrenirsiniz. Bu da kuşanmaları falan anlatıyor. Osmanlıları falan anlatıyor. Roma İmparatorluğu falan. Ondan sonra bir tane de yani bir dizi var. Aşk 101. Onu da izleyebilirsiniz. Erkan Muhafızları'nı çıktı falan. Bunların hepsini yeni çıktı, izleyebilirsiniz. Güzel bir dizi yani. Hem heyecanlı falan. Başka Stranger Things. Onu benzedim ama çok da bir şey anlamadım. Ama izlememize tavsiye etmiyorum ben. Ben hiçbir şey anlamadığım için izlemiyorum. Ondan sonra The 100. Bunlar The 100 falan var.
Gelmiyor musun? Alo. Ha. Ya otelden verdiler bizim hesap numaralarını.
Mesela Fi, benim izledim biraz. Çok çıplaklık falan içeriyor. Yüzünüzde çıplaklık, şiddet falan içerdiği için izlemeye bıraktım. Ben bir tek Ottoman, yani son Fresh, Rise of Empires Ottoman, Erkek Aşk diye bir dizi izliyorum. Ondan sonra bu kadar. Bir de şey var. Aşk üçgeni temalı diziler var. Mesela Yumi Er, Jean the Virgin, Love Alarm falan. Öyle. Burada güçlü genç kadın kahramanların rol aldığı yetenekli böyle bir şey dedi. Bakın böyle güzel falan var. Anime dizisi falan var.
Mesela Brooklyn Nine-Nine diye bir dizi var. O da falan yani en heyecanlı. Profesör falan oynuyor. Profesör oynuyor. Size eğlenceli diziler bu kadar. Narcos. Narcos falan izleyebilirsiniz yani. Narcos. O da bir güzel dizidir. Tavsiye edeyim bizim size. Yani çok yakında bir tane dizi yok, çok yakında diye. Ha. Sırada ne mi var? Aa, bana şey gelmiş. Güzel Portre Sevim Sensin. Bak bunlar yeni şey olanlar. Mesela Güzellerin Portresi. Bu Cuma günü yayındaymış. Bak, tüyler ürpertici, korkutucu, sürükleyici, böyle film. Ondan sonra Evim Sensin Cuma günü yayında zaten. Duygusal romantik drama Türk yapımı film. Sömestr 65 dini ay. Yani Haziran'da yayında. Greg Eşli romantik drama, aşk ve saplantı falan var. Ve eğlenceli tarih dersleri. Birinci sezon 22 Mayıs tarihinde yayındaymış. Eğlenceli mesela sürükleyici, sosyal ve kültürel TV programı tarih var. Buna Keeping Up with the Kardashians, skandallarla dolu, entrikalı, uçak küçük TV programı falan var içeriyor. Kian Soğutu 1904. Sezonu 29 Mayıs tarihinde yayında. Buradan izleyebilirsiniz. İmparatorluğunu ne varsa taşıyan Teresa meşhur bir iş kadını olmak için konusu var ancak yerel gangsterler ve politikacılar onun karşısına birkaç engel çıkarır. Şiddet içerikli, heyecan var. Bu şiddet içerikliymiş, heyecan güçlüymüş, heyecanlıymış, aksiyonmuş, dramaymış. Onu izlemem. Şiddet içerikliyse. Hanidan diye bir film var. Bu da 3. sezonu 23 Mayıs'ta tarihinde yayındaymış. Klan birçok cephede belirsizlikle karşı karşıya gelirken kardeş rekabeti, şaşırtıcı sırlar ve şok edici ifşalar sayesinde böyle aile draması tam gaz devam ediyor. Ondan sonra Tag 4 Mayıs tarihinde yanındaymış. Yakalandın diye bir uygulama, Yakalandı diye bir film gibi filmde bize bir grup adam çocuklarından her bir haberi biri her yıl örnekleri hiçbir kuralı olmayan bir ebelemece oyuna başlar ve asla yenilmeyen arkadaşlarını hedefler. Heyecanlı komedi, ensemble oyuncu kadrolu.
Aa, o zaman bunu hatırlatacak. Mayıs'ta daha var. Bunu beğendim. 5 bu da fantastik film, aksiyon, macera, görsel etkileyici. Karakule. Biraz Haziran'da yanındaymış. Görsel olarak etkileyici. Bunu hatırlatalım bakalım. Güzelmiş demek ki. 80 günde devre alem. Bu neymiş? İyi hissettire, uçuk kaçık, aksiyon komando soygun. He. O zaman bunu da seçelim arkadaşlar. Bu neymiş? Size hepsini göstereceğim. Siz de izleyin diye size gösteriyorum. Film bu dizi yani. Sweet Magnolias birinci sezon yanında entrikalı, samimi, duygusal, romantik dram dizi. Yani bu da Amerika dizisi galiba. Kanal güneyindeki Serenity adlı kasaba eski dostlar Maide Helen ve Dansu ilişkileri aileleri ve kariyerleriyle uğraşırken birbirine destek olur. Öyle bir özeti var. Bu da Dune. Dune diye bir film. Film mi bilmiyorum. Galiba film değil. Biraz Haziran tarihin ayında. 10 10 1991 yılında evrende bilinen en değerli madde olan baharatın yuvası Arrakis gezegeninde namı değer Dünya hükümetmek için iki grup mücadele verir. Akıl almaz destansı bilim kurgu macera. Güzelmiş arkadaşlar. Bunu ben bildirimi alayım mı bilmiyorum. Alayım ya, alayım mı? Bilim kurgu maceralı. Alacağım. Bu da Filler Avuz yani yanındaymış. Daha fazla bölüm 2 Haziran ayında. Samimi ensemble oyuncu kadrolu. Samimi Durum komedisi. Tabi. Yok, onu izlemem. Ama şöyle bir şey olarak baksanız. Tövbe tövbe. Evet, bu da Road Nugget. 20 Mayıs tarihinin yanında Kızlar Geçisi. 5 numaralı arkadaş.
Çüş. Çüş. Arkadaşlar ne diyor bak. Seksi. Tövbe tövbe ya. Seksi nedir? Ben izlemem. Çapkınlık dolu bir hafta. Ağzını sıçayım. Bunu hatırlatmayın arkadaşlar. Bunu izlemeye gerek yok. Seksi, komedi, emsal, ensemble, oyuncu kadro. Bunu izlemem. Seksi ise tövbe tövbe ya. Bunu siz bak. Büyükler izleyebilir ama biz izleyemeyiz. He, bu da New York çeteleri. Bu da biraz İran'da yanında. Güçlü destansı dönem filmi, drama, göçmen hayat. Drama mı? Yok. Bilmiyorum. Kaçış yok. He. Bu da kaçış yok. Müzik tarihine yayında güçlü. Sürekli aksiyon, gerilim, aksiyon ve macera. Ulan. Tüyler ürpertici, tehditkar, psikolojik sürekli ciddi. Bunu belki izleyemem belki. Overlord operasyonu. Kanlı çete içerikli korku. Ay, çete içerikli mi? Ben bunu izlemem. Yok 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 yok. Bu neymiş? Olin, Leon, On Pete. Bu da ilham verici, drama, atlar, evcil hayvanda sorunlu aile falan var. Seksi mi? Tövbe ya. Bu ne seksi? 1 Mayıs'ta şey demiş. Samimi, müze belgeseli, TV programı, konser film. Başka o biraz yer, ölüm meleği mi? Tövbe. Biraz kanalla. Bunlar hepsi zaten böyle. Ay, aha, bunlar ay çok güzel. Çok güzel. Hayvanlar dizi. Çok 44 tane 44 kedi gün sezonu biraz İran tarihinin ayındaymış. O zaman bana hatırlat diyelim. Gözlük açık. Çocuklar için müzik, hayvanlar dizi. Güzel. Karanlık kadrolar. Karanlık kadrolar. Stranger From Hell. Bunlar zaten böyle hatırlatıyorlarsa böyle.
Ve hatırlattım size böyle bir şey gösterdim. Böyle bir güzel diziler var falan, dizi gibi. Bu kadar. Bakın bir sürü size bir şeyler falan gösterdim. Bir sürü diziler falan bildirimlerden. Çok yakında diye bir bölüm var. Oradan diziler falan önerdim size. Size ne zaman çıkacağını falan söyledim. Ondan falan izleyebilirsiniz siz. Arkadaşlar. Ben zaten bunları hep izliyorum. Şu biliyorum şu Rise of Empires Ottoman sınıfının dizisini izliyorum. Kanka Aşkı izliyorum. Hepsi zaten onu size tavsiye ederim. Güzel bir dizi falan. Bilgili. Tarih falan. Yavaşça kanalıma videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumunuzu bekliyoruz. Aşağıdaki zile basarak kanalımızda videolarımızda haberdar olabilirsiniz. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.